Şöyle bakalım.
Dur oğlum dur.
Dur dur dur.
Dur dur dur.
Şey yapma.
Pro.
O zaman hepinize iyi geceler.
İyi geceler, tatlı rüyalar.
İyi Vito Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi bizden önce gelmişsiniz maşallah.
Pardon, müsaade eder misiniz?
Vito Bey çok hızlısınız.
Evet evet.
Buyurun geçin hemen
Aç yolu.
Vallahi.
hanımefendi.
Gelin içeri buyurun efendim.
Gelirim gelirim. Sony takip et.
Tabii patron.
Nasılsınız, iyisiniz?
İçeri kesinlikle girilmiyor.
Siz de geçin böyle.
Bu arada Vito Bey yani masadaki performansınız yani böyle güzeldi raconunuz.
Vallahi şaire taktan yani.
Evet.
Ya adam geliyor sevkiyatla şeyi karıştırıyor. e, Savaşı karıştırıyor sonra geliyor kartelim diye
Evet. <laughs>
Çok sağ ol.
geçiniyor.
Şöyle buyurun baş köşe.
Uyumadan çay kahve bir şey ister misiniz?
Geçin Luis Bey siz masanın başına. Ben şey ne
Teşekkürler.
Beyler.
yerdiniz? Efendim Sera?
Çay kahve bir şey ister misiniz?
Ya bir macchiato olur.
Tamam.
Ben de karamelli bir frappuccino.
Siz Vito Bey? Vito Bey?
Ee, ben
Efendim Luis?
Karamelli frappuccino.
vişne suyu alayım.
Frappuccino.
Tabii.
Bıçak. Evet Vito Bey nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz Vito Bey.
<clears throat> İyi, siz nasılsınız Tony Bey?
İyiyiz çok şükür, ne yapalım, size ilerliyoruz kendi camiamızda. Ee, öyle yani.
Güzel. İyi. Şimdi siz bu, e, ben direkt konuya gireceğim. Siz bu diğer kartel aranız nasıl?
Evet. Vallahi işte ticaret yaptığımız için e, herkes de iyi geçinmeye çalışıyordu Vito Bey. Biliyorsunuz ticaret önemli. Hani sonuçta ticaretle e, olan olayları karıştıran insanlar var.
Bıçak. Ya ne denir? Bıçakla yavaşça eti kes.
Hani o yüzden herkes de iyiymiş, iyi, iyi geçiniyoruz şu an.
Ya bu e,
Evet.
Vito Bey buyurun.
diğer e, alayım şöyle.
Entel
Şöyle.
entelektüel şekilde hediye
Beyler buyurun.
Ya ben fıra, karamelli
Ben kullanmıyorum.
gözükmektedir.
frappuccino mu alayım ben?
Ah, güzel ya, evet tabii yani ben de keza mecburen mü- mu- muhtacız hani silah konusunda kartele. Hani o konudan iyi geçinmeye çalışıyoruz. Şöyle sağ ol Sera. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Şimdi e, sizin bu benim diğer kartel var ya işte.
Evet.
Evet.
Gazi midir nedir? O benim iki tane kardeşimin masa toplantısında bak racona uymayan bir toplantıda e, kafasına sıktı.
Benim bağlantımı koparsanıza.
Gitti benim e, yeğenime sıktı falan filan. Bizim akrabayı bitirmeye çalışıyor herhalde bütün sülaleyi böyle.
Neden öyle yaptı efendim?
Neden öyle oldu?
Neymiş adamını soymuşuz. Ya diyorum kanıt göster diyorum kanıtımız yok diyor.
Allah Allah.
Allah Allah. Bu biraz yargısız infaz mı olmuş ha?
Dedim ki tamam ben bir ta- ben bir tane soyduk dedim. Sonra geri sizden olduğunu öğrenince geri verdik dedim anlamıyor.
Ya da
Allah Allah.
Kafasına sıkmak lazım kendisini.
ya da size hani rakip olarak gördüğü için kendisini hani şahsınızı kirletiyor olabilir.
E, Küçük bir rakip.
Böyle şey. O evet efendim. Ama işte hani ne diyebiliriz? Büyük ihtimal hani ekonominin sizden olduğu yana olduğunu görünce hani sonuçta uyuşturucu kartel kartelisiniz. Bayağı bir fazla ekonomiden bahsediyoruz. Büyük ihtimal hani malınıza çökme durumu vesaire bunları yapmaya çalışıyor olabilir.
E, yapıyor zaten, yapıyor.
Ha, başlamış, başlamış evet.
E, Benim depoda vurmuşlar bizi. Ben tam hatırlamıyorum. Benden üç tane korumam hayatta kalmış. Biz de çok ağır e, yaşam mücadelesi vermişiz orada. Gelip bildiğin direkt sıkmışlar. Yani direkt bir istim, e, içtimadayken biz gelip hepimizi vurmuşlar orada.
Hmm, evet, bu bir edepsizlik efendim yani ne diyebilirim.
Şimdi ben bunlara sıkacağım ama dediğim gibi orada intikamımı alacağım dedim. Şimdi dost olurum bu adamlarla. İki gün sonra kafasına sıkarım hepsinin.
Peki şöyle bir şey de var hani öfkenizle hareket ederseniz hani bu adam bildiğiniz üzere hani silah karteli. Peki siz nasıl silah tem
Ben uyuşturucu karteliyim.
Evet şimdi.
ama işte silah temininin önünü keserse bu sıkıntı olmasın.
Biz de onu düşündük
Evet.
Silah temimimin önünü keserse mesela bu adamları vurdukça üstüne silah çıkmayacak mı?
şimdi Vito Bey.
Hmm,
Tam bir vurduk mu ikiye katlayacağız. İki vurduk mu üçe katlayacağız. Dört, beş, altı derken silahımız bitecek. Zaten dediğim gibi beş altı gün full silah alacağım.
anladım.
Gece gündüz silah alacağım. Yani en az beş yüz altı yüz tane silahımın olmasını bekliyorum.
Ya bayağı bir hararetlenmişsiniz ya. Bir hararet çayı mı içirsek efendim size? Bir sakinleşelim.
Ee, gerek yok, gerek yok.
On numara çay yaparım, hararet çayı.
Tamam içeyim. Çok ısrar ettiniz.
Ya bir diğer oğlum malum çaydan yapalım ya hararet çayımız.
He, hemen hemen. Harareti azalsın biraz.
Hararetimizi söndürsün efendim. Ee, bir arada biz de hani biz e, sizden bir kart alacaktık hani yakında bir mücevher soygununa girişimine şey yapmayı düşünüyoruz.
Verelim.
Hani oradan da çıkardığımız malları zaten size getireceğiz.
Olur.
Ee, öyle bir tedarik.
Onların fiyatlarını benim patronum belirlemedi yurt dışındaki.
Ha anladım. Ama biz size getirelim. Ona göre şey yaparız işlemi.
Evet. Bende bayağı var bu arada Sayın
Kafama göre mi fiyat vereceğim ben?
Evet.
e, Vito Bey. E,
Tamam.
Bende de var bu arada.
toplamda elli tane Rolex, elli tane m, mücevher var. Bir soygundan yirmi beş tane çıkıyor efendim. E, iki soygunu başarılı bir şekilde gerçekleştirdik biz.
Louis dün de ben yaptım.
Güzel.
Bende de var.
Tamam, yetmiş beş yetmiş beş var.
Siz hiç banka soydunuz mu?
E, bankada bir e,
Tamam. Banka soyun, ben beş milyon vereceğim size.
İşte tadilatta
banka bir tık şeymiş, e, tadilattaymış.
Ha, an- ha, anladım, anladım, anladım,
belediye başkanı yaptırıyor zaten gelsin biz onun üstüne atlarız o bankanın.
Evet, evet, evet.
anladım. Tamam. Şimdi sizin silahların buyur.
Vito Bey, şimdi size bir şey sormak istiyorum izin olursa. Şimdi anladığım kadarıyla siz Gazi Osman Beyler yani Cruz ve Kartel'e karşı bir savaş açmak planındasınız ve yanınıza adam istiyorsunuz. Doğru mu anladım?
Açtık zaten.
Tamam, yanınıza adam mı çekmeye çalışıyorsunuz?
Ama geri kapandı işte. Dost olalım dediler. Ben de itiraz etmedim. Şu anlık dostuz.
Ne yaptın ya?
Ama sanki şu an pek içinize sinmemiş gibi geldi bana.
Efendim?
Ne yaptın ama?
Hı.
Ee, toplantıda da zaten söyledim bunları ben.
Can işte ne yapalım. Oldu.
Hı hı.
İntikamımı alacağım dedim.
Anladım. Ve de siz anladığım kadarıyla yanınıza bir aile, mafya tarzı bir oluşum istiyorsunuz. Doğru mu anladım?
Var zaten şu anda iki tane oluşum var yanımda.
Anladım. Peki e, bizle konuşma sebebiniz nedir?
Anladım.
Tam olarak.
Oğlum konuştuk ya bunları.
Abi bir dakika.
Yo biz e, şey yaptık efendim. Kusurumuza bakmayın.
Biz kusura bakmayın, kendisi biraz ge- geriden geliyor.
Yeni soygundan çıktı. Onun.
Geriden böyle bir kafası e, ya- yaşlı.
Ya bu arada Vito Bey olur tabii hani Rolex'in bir tanesini kendime taktım. <laughs> Hani ne yapayım Rolex zaafım var. Hani bir şey demezsiniz değil mi şöyle?
Şimdi
Yok yok, sorun yok.
Sağ olun.
Sayın Vito Bey şu fiyatı bir belirleyelim isterseniz. Hani yetmiş beş tane çünkü mal getireceğiz size. yetmiş beşer tane.
Tamam, belirleyelim.
E, ne kadar efendim bu?
Buyurun beyefendi.
Şimdi Rolex desek, şimdi Dubai'de bunlar.
yetmiş beş Rolex, yetmiş beş mücevher.
Ben de ortak belirleyelim burada.
Buyurun beyefendi.
Ara ara çayı on numaradır.
Tabii yani Tony Bey daha iyi bilir aslında bu yurt dışından mücevherci.
İsterseniz şöyle yapalım efendim. Hani şimdi altın şey piyasası şu an fırladı ya. Bu bugünkü mücevheri de biz soyalım
Evet.
Patron.
Luis. Ee, çünkü yeni ha y- zaten taze taze çok olsun hani öz olsun.
Evet, yüzer tane. Tamam.
Özde para alalım tamam mı?
Tamam. Tamam.
Soygundan sonra.
Tamam. E, o zaman yüzer tanesine kaç para şimdi? Onu bir hani bir soygunda kaç para yani şimdi?
Onu şey yapalım.
Soygundan sonra mı düşünsek ki onları?
Tony amca buyur.
İşte şey yapalım. Sağ ol diğer. Hani enflasyondaki altın fiyatına bakalım Luis.
Tamam, soygundan sonra mı? Tamam.
Hani kaçsa <laughs> belki soygundan sonra artar biliyorsun yani.
Ha, tamam. Tamam. He, anladım anladım tamam.
Ha.
Artsın artsın bizim işimize.
<laughs> Yani şimdi tabii siz de akıllı adamsınız şimdi. Daha iyi oldu tabii. <laughs>
Anladım. Tamam, o zaman biz bugün bir soyalım.
Tamam.
Ben bir su içeyim izninizle.
Ee, şey, kuyumcu soygununda dış destek yapılabiliyor mu?
Efendim yani
Ee, öyle bir şey mümkün değilmiş ama biz işte ekip olarak bir plan yapıyoruz.
ya biz plana evet.
Hani her zaman çalışan bir planımız var. İki tane helikopteri havada tutuyoruz. Ee, sekiz kişi gidiyoruz soyguna.
Onlar da beş tane helikopter kalırsa ne yapacaksın?
Topuk.
İndiriyoruz.
Hocam çatışırız biz ya.
Ee,
Öldürüyoruz.
Helikopter şoförlerimiz süper.
helikoptercinizi indiririz.
Evet evet yani o konuda bir şeyimiz yok.
Peki siz bilirsiniz.
Evet, biri de benim hatta.
Zaten yeni bir plan geliştirdim. Bunu argümanını sunacağım ben size Luis.
Evet.
Güzel bir plan yani.
Aa, anladım. A, tamam.
Tamamdır.
Ee, o zaman biz şimdi gidip soyalım. Bende
E,
Tamam bize
var kart.
kartınız var mı yanınızda?
bitirelim o zaman. E, bu e, yanımda yok, depoda var.
Bende var ya bu depo şeyde
E, ben
Ha tamamdır o
motelinde.
Aynen, depoda bir tane
zaman.
vermiştim dört beş tane vermiştim ben e, Luis
daha olması lazım.
Evet evet dört tane almıştım.
Bey.
Şimdi Vito Bey hani e, sizin a- asıl gelme meselesini biliyoruz tabii. Hani biz de sizin şeyinizi duyduk, namınızı vesaire.
Evet evet.
Hani öyle şeyiniz olmasın bu şerefsizler Gazi Osman yanında diye. Hani şu an biz ortadayız. E tabii hani ha aynen.
Pat, işte patronu bekliyoruz. Patronu biliyorsunuz biz patron değiliz.
Zaten tamam. Biliyorum biliyorum.
Kesin hüküm vermeyelim.
Evet.
Ee, Luis Bey'in de dediği gibi patron gelince ana konuşmayı ana şeyde yaparız. Macchiato eşliğinde güzel olur.
Tamam.
Ya almayalım ya.
Para var mı ya? Para var mı?
Yok.
otuz binim var.
Var da Bozma.
otuz binim var. otuz bin.
Ya benim K Y K borcum var veremiyorum şimdi.
Ha.
Benim ağzım kokuyor ya.
Yani görüyorsundur mu?
<laughs>
<laughs>
Fazladan telsiz olan var mı ya?
Al ben vereyim.
Ya ver vallahi ver ya.
Toplan gidiyorsun.
Adamın ordu gibi.
Adamlara bakar mısınız?
En son beş altı tane ev soyduydum.
Adamları yolcu mu etseydik?
Ulan ne it adamsın ha.
Maşallah. Oğlum karşılayın adamları.
Bak Cihat abimle yaptık tamam mı? Perfect oldu yani perfect.
Tamam. Tamam gidiyorum abi.
Abi e, To- To- Tony Bey e, şey diyeceğim size.
Rehine alın beyler.
Efendim?
Geçen geçen siz soydunuz da yani başarısız oldunuz ama yine de siz
Bak bak.
Yani galiba bana da öyle geliyor.
bilirsiniz.
Gazetelere çıktık bak.
Tam işte gazetelere başarısız
Tamam.
Yakalanmışsınız işte.
olarak çıktınız.
Bak tamam soyamadık soyamadık ama ne oldu?
Tamam.
Dediler ki tarihin en iyi planı yapılmış.
Ne oldu?
Gazetelerde Vision Labs paylaşmış.
Ha.
Git.
İşte en iyi plan olsaydı e, başarılı olur, olurdunuz yani.
Yok.
Öyle değil mi?
Ya şimdi bak hatta polis bey durdu, dedik ki hani ticareti yapmadık beyefendi.
Yanlış mıyım?
Yok dedik, bizim farkımız bu dedik.
Yani bir de beş tane A K ile yapmışsınız. beş tane A K şey oldu.
Adem oğlum bak ayıp. <laughs> Ha, düz düz Luis
<laughs>
Evet, şimdi buradan ne yapıyoruz?
solda.
Soldan.
Bak devam et. Kaçıyoruz şimdi tamam mı?
Evet.
Polisler var arkamızda.
Böyle kaçıyorum şu an.
İsmail polis sesi yap.
Şuradan dalıyor muyum şuradan?
Ha tamam. Şimdi aşağı iniyoruz.
Vazgeçtim, sen yapma, sen yapma.
Güzel yapıyor oğlum.
Dalayım mı?
Ha polis geliyor. Gel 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 gel.
Ya at, atla.
Bununla ineriz bu arada.
<laughs> Lan yüklenmedi. Heh. Geliyor. Polis abi yapma abi.
Belediye departmanı konuşuyorsun.
<laughs> Polis abi yapma abi. Abi yapma abi. Fuck the polis.
Dur amca bizi sıranda yaptın ya.
Ya ne yapalım İsmail? Oğlum o içeri kadar mı getireceğim?
Evet.
Bak aşağı var ya gişelere bastık akbili okuttuk tamam mı? Dürüt.
He.
Altta rayların orada motor bırakacağız.
Bence bir şey diyeceğim. Bur bu, buralarda bir yerlerde motor bırakalım.
İmkansız yani gelemez.
Bu arabayla gidelim, aşağı inebiliyoruz mu?
Aşağı mı?
Oğlum akbil gişesi var.
Hayır hayır, sığmaz. Sığmaz oraya, sığmaz.
He, akbil gişesi var.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Ha bak.
Yolu kapayacağız burada.
Ha, burada yolu kapayacağız. Alta da motorları bırakacağız.
Tamam, mantıklı.
Tamam.
Motor olanlar motor alsın.
İkişer kişilik motorlara şey yaparız.
Binin abi.
Tamam hadi.
Düşündüğüm taktiği yapıyoruz.
Oo süper.
Kapışmıyoruz değil mi şimdi?
Yok yakışık almaz.
Heh tamam.
Toplamda dört motor o zaman. sekiz.
İsmail ambulans sesi çıkarsan öyle.
Yok. Dört motor değil.
Dur amca.
On kişiyiz o zaman.
Ne oldu oğlum?
He- heli, heli kullanacak yok.
Yani ambulans sesi çıkarmama gerek yok. otuz mermili taarruzum var.
beş motor. <laughs>
<laughs>
Böyle girersem ambulans sesi kendiliğinden çıkacak zaten.
Bende var motor. Bati.
Bu araba var ya, nasıl biliyor musun bak, anladın mı?
Oğlum bu araba çıkar be.
Şu amatörlere bak.
De sanki çok bir şey diyeceğim. Çok mu kısa olur sanki buradan oraya?
Nasıl yani?
Çok kısa olmaz mı?
Evet bu kadar işte.
<laughs> Değil mi? Bence bayağı hızlı olur.
Ne ya? E sen kudurmak istiyorsan abi kudur yani. Hani ölürsen karışma.
Var mı motorlarınız?
Var var. Garaja sür.
Şurada ileride vardı galiba.
İleride önünde.
Ne olmuş İsmail?
Valla adamda tümör var galiba. Davut abi kokladı uzaklaştı ama.
<laughs> Allah.
Bu adamdan rehin olmaz.
Bunu döveyim mi ben be?
Bir yumruk at.
Arkadaşlar haberiniz olsun, aşağı indiğiniz zaman iki tane motor solda, üç tanesi sağda olacak.
Kardeşim utanmıyor musun soygun yapmaya? Ha?
Ona göre altıya dört ayrılın.
Soygun mu?
Niye soygun yapıyorsun oğlum?
Birbirinizi kucaklayacaksınız aşağı inerken.
Beyefendi rehinim ama.
Ya sen niye mücevher soyuyorsun?
Araba tek araba.
Niye niye?
Sürücüler kucaklamasın birbirini de.
Onu söyle bana.
Soruya cevap verin beyefendi.
Bagajı magajı.
Lago logo yapmayın
Ya
İki araba
burada.
bak niye soyuyorsun diyorum sana ya.
mı? İki var iki.
Ya kardeşim sen niye soyuyorsun?
Ya var ya bak. Bak hararetim
Motorlar
Beyefendi soymuyorum.
artıyor biliyor musun benim?
Tony sakin Tony.
tamamen kaçıyoruz oraya.
Tony
Ya böyle bir şey var mı? Yani devlet nerede abi?
Evet, şu an on kişiyiz galiba, iki kişiden daha gitmemiz gerekiyor.
sakin.
Alayım mı kelleni?
Tamam tamam.
İki kişi kucaklarız.
Yok yok beyefendi.
Ya, ulan sen ne haysiyetsiz adamsın Davut.
İki, altı,
Çantanın içinde ulan karpuz mu çalışır lan?
Elektriği kesiyorum.
Allah Allah.
Dur dur sen burada kal.
Koş koş Luis.
Dur dur Luis kart sende.
Luis.
Luis sen
Kesen soymuyor mu?
Kal, ben keseyim.
buraya gel.
Ben keseyim.
Tamam.
Kal burada.
Sonra amca ben hiçbir şey bilmiyorum amca.
Oğlum bak.
Sen kimsin lan?
Halledeceğiz halledeceğiz.
Oğlum isim vermeyin oğlum.
Aa, rehineyim ben.
Kamuran abi.
Efendim Davut. Ne oldu Davut?
Kamuran abi ne oldu?
Ya isim vermeyin dedim de. Pardon Luis.
Luis.
Abi Tony amca ne diyor bu? Benim ismimi verdi.
İsmail bak kafanı patlatırım İsmail. Ne isim?
Abi ev, ev suçlu sıra abi benim bir şey yok.
İsmail Rakıcı.
Abi Davut Pickman söyledi bizim işimizi.
Louis Miller mıydınız acaba?
O polisler bizim motor yapacağımızı görmüş olabilir bu arada, haberiniz olsun.
Bu kapıyı kim açacak bu sefer?
Louis.
Siz kimdiniz beyefendi?
İndiririz.
Ya ben rehin aldım da.
Ya beyefendi kuyumcu soygununa yardım eder misiniz?
Ya kusura bakmayın. Ya siz bizim ismimizi duydunuz mu şimdi?
Arkadaşlar şiddet çözüm değil.
Yo, isminiz neydi ki?
Ha, estağfurullah.
Ha. Bana bir I B A N verin siz.
İsmail Rakıcı'yı duymadın değil mi?
İBAN'ım beş yüz yirmi dört.
Siz bir I B A N verin Louis'e.
Beni tanımıyorsun.
beş yüz yirmi dört İBAN'ım.
Beni tanımıyorsun.
Yok yok, tanımıyorum ya.
İsmail Rakıcı'yı da tanımıyor.
Sen kimsin?
Tamam. Davut Pickman'ı tanıyorsun ama.
Kesildi kesildi. Abdülhamit.
Davut Pinkman'ı tanıyorum.
Kesildi, hadi başla oğlum hadi.
Bir şey diyeceğim, şu aracı şuraya çevirin. Ya benim mi bu araç?
Benim değil ama.
Tamam.
Benim benim.
Çevir oğlum, senin bu.
Bakın işleme başladım bakın.
Luis nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor?
Nasıl yapıyorsun Luis?
Bir dakika.
Kafasını karıştır Davut.
E- elime alıyorum şimdi. Elime alıyorum.
Kafasını karıştır.
yetmiş altı, seksen dört, otuz altı,
seksen iki Davut.
Ne yapıyorsunuz ya?
yirmi bir, on iki,
Luis telefon
altmış sekiz
altmış beş,
numaramı yazdın mı?
on bir on bir on bir on bir.
Lan durun.
sıfır beş yüz otuz üç.
dokuz yüz yetmiş dört, yirmi üç, yirmi üç.
Lan benimkine yaklaşmıştın lan.
Aa!
<laughs>
yüz seksen.
Yemin
İterim.
Vallahi rastgeleydi.
Luis nasıl gidiyor?
Hatırla.
Beynim yandı durun.
Hatırla odaklan.
Tamam tamam yeter.
Hadi oğlum hadi.
Luis şeyde koordinede şu an.
Yap şu işi.
Ee, polisler gelecek ama elektrik kesildi.
Bir saniyeyle bir.
Yapamadık mı?
Ne oldu?
Yaptım bir saniyeyle yaptım.
Ha <laughs> korktum.
Hadi girelim artık.
Aa! Geçen başıma gelmişti.
Soy soy soy. Reyne'yi alın lan Reyne'yi.
<laughs>
Lan nerede?
Oğlum lan. Adam kaçıp gidecek.
Çök lan, çök lan. Otur otur otur. Az ileri doğru teslim teslim.
Hadi Luis hadi hadi. Ben dans ediyorum.
Teslim ol teslim ol.
Alayım da olmuyor.
Benim konuşma taktiğim iyidir ya. Ben Karadeniz'de uşağıma çeviriyorum.
Oğlum polisin huyuna gideceksin.
Ben ne hatta?
Aynen ben bir sokayım
Acaba
Biz niye bir rehine aldık?
onlarla durun.
Bir rehine daha olsa yirmi beş bin daha demek bu.
Bir, bir ben önde kalayım.
o zaman kardeşim sen rehinesin. Sen kimsin? Ben mi?
Oğlum iki saat levyeyle açma şöyle çat çat vursana.
Kırılmıyor tamam mı? Kırılmıyor.
Ne oluyor sana?
Dans ediyorum.
Sert vur sert.
Ulan ne enayisin, şöyle yapsana.
Oğlum adamın eline vuracaksın şimdi. <laughs>
Silah silah silah.
Uf hadi Luis hadi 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 ama.
İsmimi verme artık.
Haklısın daha uşağım da.
Tony amca hararetine battı galiba.
Vallahi hararetim arttı anasını.
İsim verme Altan.
Bak kıramıyorum bak.
Ya
Oğlum sert vur sert vur ya.
Kıramıyorum. Bak ah.
ya.
Davut abi cam kırma
Luis kıramıyor musun?
Kırdım.
Ne oldu rakıcı?
Aa şefim gelin gelin.
Cam kırma büyüsü.
Gel gel öne doğru gel. Şefim,
Kalbimi mi kıracaksın?
Ya bırak ya, ben niye kırayım ki kalbini? Bunları gevşettim ben biraz Abdülhamit abi.
Toz duman yaptın ya.
Güzel oldu ama.
Kırılmıyor.
Sert vur oğlum, bebe misin lan sen?
Yani ne diyorsun sen?
Bebe.
Utanmaz herif.
Duymuştum ama neredeydi ya?
Aa! Aa! Çekil şuradan. Aa!
Çekil.
Aa!
Çekil.
Aa!
Konuşacaksınız aslında da.
Tamam, kim konuşacaksa o gelsin.
Şimdi
konuşmaya başlayalım.
Saygılar.
gelemiyor şu an.
Bekle ya.
Şu an gelemiyor. Biraz bekleyin, sohbet edelim biz.
Tamam,
Şefim sen
Aa!
Allah Allah, deliyi almışsınız şuraya.
Bana mı diyorsun?
Yok yok, sana değil ya.
Ya bırak ya.
Ya şu girişlere bir smoke smoke bir şey yok mu ya? Havalı olalım.
Snoop Dogg mu?
Yok smoke smoke.
Unuttum ben.
Kırılma.
Aa!
Kırılmıyor.
Oğlum sert vur ya. Yeter ama abi.
Ha, nasıl vurayım, böyle mi vurayım?
Beyefendi nasıl yardımcı olabilir size?
Ee, mücevher alacak.
Tabii iki külçe altını kırarak alabilirsiniz.
Tabii şöyle mi?
Evet efendim, hayırlı olsun.
Ee,
Tamamdır, ben tahsilat tamam.
Tupac Bey, burada gizli bir kasa falan var mıdır girebileceğimiz?
Oğlum, isim-
Yok Tupac ben.
Dayı, dayı gel,
Tabii efendim var.
Tupac, Tupac.
Şurada Snoop Dogg'un ot kasası var hemen.
Ha, tabii tabii. Sizi çağırıyorlar galiba.
Dayı!
Tupac
Beni mi çağırıyor?
Dayı, Ben seni çağırıyorum seni dayı gel.
Tupac Bey sizi çağırıyorlar.
Bu- buyurun efendim. Nasıl yardımcı oluruz?
Sen, sen değil ya bizim. Sen, dayı.
Ha, pardon efendim, saygılar.
Dayı ben, dayı ben.
Gel gel. Ben karar veririm. Şimdi sen konuş.
Benim.
Evet, tam da bizim istediğimiz gibi Reyne'yi sağ tarafa doğru bırakacaksınız. Güvenli bir şekilde çıkacaksınız.
Yok sola.
Dayı rehineye,
Tamam, sola doğru. Bizim sağımız, sizin solunuz. Aynı şey.
rehineye para istemiyoruz mu?
Tamam.
İstiyoruz.
Yok, istemiyorsunuz.
Nasıl ya?
İstiyoruz.
Bir şey istediniz zaten. Daha ne isteyeceksiniz arkadaşlar?
Bir rehine karşılığında eskisinde hani para istiyorduk, birinde isteklerimiz.
Bir tane rehineniz var.
Biz bunda isteklerimizi kullandık.
İstek ve arzularımızı iletiyoruz burada.
İsteyelim, tamam.
Evet.
İki tane rehineniz olsaydı bir tane de şey isteyebilirdiniz ama ya.
Evet.
O zaman bir dahakine iki üç tane alırım ben.
Kendi şeyiniz.
Sıkıntı
Alma, Bir tane yeterli senin için.
Nihat Doğan abi.
Uğraşma.
Ben bir şey daha soracağım. Biz ateş etmeden siz ateş etmeyeceksiniz değil mi? Hiçbir şekilde.
Tabii ki tabii ki.
Tamam, o zaman anlaştık.
Ha tamam, ondan, ondan bir emin olalım da.
O zaman iyi.
Anlaştık. Birazcık bekleyin. İsteklerinizi gerçekleştirin.
Tabii, tabii.
Kapanları vesaire kaldırayım.
Ya
Tabii tabii tabii.
Gel Mustafa.
Mülayim abi, Mülayim abi.
Oo, Teğmenim nasılsınız?
Abi ne yapıyorsunuz abi?
Mustafa Teğmen'im ya.
Ya ben bir şey söyleyeyim. Ben hangi, biz hangi motora bineceğiz?
Bir şey diyeceğim.
Onu demeseydin neydi Tupac?
Yok oğlum.
Polisler oradan polisler oradan bizi sıksa ne boku yiyeceğiz?
Ya Nihat abi.
Rehineye silah tutmuyorsunuz.
Çaktırma çaktırma.
Biz sıkmadan onlar sıkmıyormuş daha.
Oo hadi hep birlikte dans edelim.
Oh shit.
I am
Ya bu arada yarımız motora binecek galiba değil mi?
Ya
Yazık, rehine adam diyor ki ne yapıyor bu deliler, nereye düştüm?
Motor hazır, hazır ya. Gel altına
Ya kardeşim kusura bakma seni de aldık ama hani.
Gel gel biz de oynayalım.
Kardeşim valla hararetini arttırmış olabilir ama.
Bakma.
Biz sana para vereceğimizi söylemiştik değil mi kardeşim?
Oyna oyna.
Kaç motor var acaba?
Öyle bir şey yok kardeşim, ben sana vermeyeceğim. beş motor var.
beş motor var beş.
Ha tamam yeter o zaman.
Lan bir şey dinleyin lan, biz dokuz kişi, bir kişi arkaya saklansın ona bakmazlar.
Come on Ha?
Arkaya saklansın.
Hadi İsmail.
Buz gibi ayran yanında lahmacun.
Şimdi arkadaşlar arabaya giderken birisini birisini kucaklaması lazım.
dokuz kişiyiz, biri arkaya saklansın bulamazlar.
Lahmacun.
Birisini kucaklaması lazım.
Lahmacun.
Arkaya saklansın bulamazlar.
Bak sen uzun saçlı sen kimsin? Tamam siz birbirinizi kucaklayın tamam mı? Araba binerken. Çünkü yer olmuyor.
Adem abi ben seninkine bileyim mi abi?
Oğlum oğlum çıkma. Oğluşum oğluşum çıkma.
Bekleyin biraz. İstekleriniz gerçekleşti.
Olan.
Reyne'yi rahat bırakın.
Hadi karşılıklı hadi.
Dur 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 geliyor.
Sinir olmaya başladım ama. Bırakın Reyne'yi.
Sinir olma diyen
Bırakıyoruz hocam bırakıyoruz.
Kendiniz ne yapıyorsanız yapın.
Hazır mısın?
Hazırım hadi.
En, en güzel dansımı seninle paylaşmak isterim.
Lan adam, adam kaçırılınca değerli olur ha.
Oo, hadi bakalım. <laughs> Oo, yeme. Niye bakıyorsun dostum? Oynasana.
Oğlum oynasana.
Ritme ayak uydur bebeğim.
Kardeşim sen kafan almıyor galiba.
Aa.
Ben oynamayı sevmiyorum.
Biraz şöyle, biraz şöyle.
Beyaz saçlı come on ya.
Heh.
Oley! Hadi teneffüs.
Oley.
Atla atla.
Adamları alsanız oğlum.
Atla.
Hemen girme, hemen girme, hemen girme anlarlar.
Dur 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 dur.
Geri dön şimdi sola. Sağdan.
Devam.
A- Adem öndeki tramvay mı?
Diğer tarafta. Bin bin bin.
Evet evet. Sağdan heh. Şimdi direkt şu soldan giriyorsun aşağı, tamam mı?
Bu mu?
Arabayla in aşağı.
Bu mu?
Arabayla, aynen.
Arabayla iniyorum.
İn aşağı. İn in arabayla in.
Abi bunlar ne?
Oha oha ne oluyor?
Abi yapma abi. Abi lütfen abi.
İçeri içeri gir içeri içeri gir. Arabayla gir. Lan
Gözlerim,
Düştüler. Gir gir.
gözlerim çok kötü kaç. Ya ne oldu buraya? Beşinci boyut burası.
Topu topu.
Mavi motora benim, mavi motora ben bineceğim. Davut abi sen
Sarı benim sarı.
Abi Allah aşkına.
Abi kartın bakiyesi bitmiş abi.
İsmail polis sesi çıkar.
Planı bana alamadınız ki uçağım nereden bile yok.
Fazla akbil olan var mı?
Olarak bıçağımla Louis yazacağım.
Adem abi.
Yürü Adem abi.
O, o, İsmail sen kal burada İsmail. İsmail. İsmail sakin ol. İsmail.
Lan beni bırakma.
Hadi Adem. Hadi.
Benim de.
Hadi Adem gidelim Adem. Ben biraz ateş edebilir miyim?
Gel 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 gel.
Yok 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 ateş etme ateş etme.
Niye ya? Ya niye abi ya?
Yok da niye ateş etme gerek var be.
<laughs> Niye? Abi ya.
<laughs> Ya var ya ben böyle çok seviyorum bu sesi.
Ne oluyor abi? Abi bir şey oluyor abi.
Kaçtık profesör kaçtık.
Arkadaşlar saygılar sevgiler.
Luis ne tarafa gidiyorsun sen de? Bu motor çok kayıyor. Luis ne tarafa gidiyorsun sen?
Ar ar
Ne bileyim gidiyorum sol bir şey.
Biz Topkapı son durakta çıkacağız dışarı.
Arkamda turuncu var.
Ee, arkamdaki sen misin?
Ben önündeyim benim. Zülfü ile Cevizli Bağ çıkışından çıkış yapıyoruz.
Aktarma yapacak mısın oradan?
Beşiktaş'a geçmeyi düşünüyorum.
Yeni tramvay açıldı, onu dene.
Şuradan Aktarma, aktarma yapalım şuradan arkadaşlar. Dur dur böyle değil. Bin bin.
Nasıl? Çıkmaz oradan Adem <laughs> abi. Ne yapıyorsun Adem abi?
Çıkarırım.
Helal be.
Buradan çıkmaz herhalde, oradan çıkmaz.
Çıkar, çıkarır mı?
O oradan çıkmaz.
Çık, çıkmaz mı?
Çıkmaz
Yakışık almaz ya. Seni denemiştik Adem ha.
de.
Vallahi seni denedik ha.
Bence de çıkmaz.
Kaç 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 kaç. Kaç.
Hadi go go go.
Top kapından çıkmayacak dedik ya.
Oğlum, aktarma yapacağız oğlum.
Ya tamam, ego geçiyor mu buradan?
Küçük çekmeceden çıkacak.
Geçer, geçer.
Hata yaptık.
Taksim'e çıkacağız buradan şimdi.
Ha, tamam tamam. Çatışırsak ölürüz gibi bir tık.
Taksim'de kızla buluşacağım. Belli ki Atatürk
Ya bırak ya bırak ya. Her şey plana göre gidiyor şu an.
Polis gelirse içeri.
Haydi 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 aslanlarım haydi.
Nereye nereye?
Şuraya.
İsmail kaybettim, vuruldum İsmail.
Otoparka toplanın, otoparka.
Tamam, burada bir toplanalım.
Tamam hadi burada bir hararetimiz dinsin.
Burada,
Lan bir
Çatışalım mı yukarı çıkıp?
Yok yok.
Go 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 go.
En üste çıkma, en üste çıkma. Heli gelir. En üste çıkma. Heli gelirse görür. En üste çık.
Oturalım ya şurada.
Şuraya gelin. Şuraya gelin.
Şurada çömelin ya.
Oturun şuraya. Hepimiz fotoğraf alalım şöyle.
Şuraya gelin, Yanıma gelin. Şöyle karşıma geçin. Arda şurada dursun.
Hadi güzel bir fotoğraf alalım. Hadi toplan.
Gel sen de siyahlı gel.
Ne yapıyor lan bu?
Gel.
Abi Arda ne yaptı ki?
Soyun.
Sayın Başkoruma.
Soyun.
Bakın benim plandan haberim yoktu böyle bir
Ne oluyor oğlum?
Soyun.
şeyden. Soyundum.
İsmail ne oluyor?
Başkoruma.
Allah ne bileyim abi.
Başkoruma.
Aktarma yapacaktık lan en son.
Allah kıza da ayıp oldu abi.
Ama bana, bana, bana şöyle içeri gireceğim söylenmedi.
Harbiden ha.
Vallahi söylenmedi.
O tarafta durma. O tarafta çok durma. Luis. Luis o tarafta durma.
Ne bileyim.
Ay, ay.
Ay.
Aa polisler peşimizde.